Hepinize selamlar arkadaşlar. Şöyle ışığımızı da açalım ki beni görebilirsiniz. Evet dostlar, ne haber? Nasılsınız arkadaşlar? Kaç gündür biliyorum video atmıyorum. Bugün de Fenerbahçe Galatasaray maçı var. İnşallah Galatasaray kazanır. Yani Fenerbahçelerde varsa da onlar da inşallah kazanır diyorum. Ama ben her zamanki gibi Galatasaray'ı tutuyorum. O yüzden benimki Galatasaray abi. Neyse arkadaşlar, şimdi ben bir map yaptım. Böyle bir map. Ben bunu bir test edip geliyorum. What the hell man? Hell man. Arkadaşlar şimdi ben söylemiştim, biliyorsunuz burada bir map yaptım. Şimdi bunu... Abi hayır hayır. Hayır, şuraya basamadım. Okey. Arkadaşlar şimdi dediğim gibi ben bir map yaptım. Ama devam ettireceğim. Merak etmeyin, bindik şimdi buna. Evet, hızlıca gidiyoruz. Sonra abone olmayı unutmayın. Kanala abone ol, kanala, kanala abone ol diye de gördüğünüz gibi. Evet, buradan da gidiyoruz. Yine kanala abone ol, kanala abone ol. Ama abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Hemen gidiyoruz. Evlerin içinden falan geçeriz hala bir de. Geçeceğiz de tabi. Çünkü map'i öyle yaptım. Abi map çok iyi gidiyor. Hop buradan geçtik. Uy koyunlar ne haber? O domuzcuklar da buradaymış. Evet, bu evden de geçiyoruz ve devam edecek. Tekrardan bir tur daha atıyoruz arkadaşlar. Çok iyi. Abi çok iyi değil mi map? Böyle mağaradan falan geçiyorsun, evin içinden falan yukarıdan geçiyorsun ya. Çok iyi abi. Baksana şimdi de mağaradan geçiyoruz. Mağaradan da geldik. Abone ol hemen. Kanala abone olmayı da unutmayın. Şimdi arkadaşlar tekrardan bir mağaradan geçeceğiz gördüğünüz gibi. Kanala abone ol, kanala abone ol. Bir dakika. Ya senin ben tipine tükürem ya. Tipine tükürem. Bak burada kaldı. Tipine tükürem. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, burada son. Ama yani söyleyeyim, devam ettireceğim. Ee, böyle bir map yaptım arkadaşlar. İsterseniz bir daha gezinelim. Şuna bakın, gerçekten şurada kanala abone ol yazıyor. Gördüğünüz gibi. Yani diğer zamanlarda belki benim ben bir ev yaparım, onun içinden geçebilir. Zaten evin içinden geçiyor. Bir de şurada what the hell var. Nerede lan o?
What? Aa, kedi gitmiş içinden. Ama çok iyi değil mi? What the hell? Hiç durmuyor abi. Vurdum. Aa, birlikte. Birlikte gidiyorlar. Abi bir yerden gidebilirler. Bir tane koyayım. Bir tane daha. Dört tane koydum valla. Birini kesek. Kestim. Birini daha kesem. Kesemedim. Kestim. Kesemedim. Hazır. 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 Heh. Şimdi giderler. Kanka bak. Bunun çalışmadan önce şöyle yapıyorsun. İttiriyorum. Aha. What the hell man? Hell man, hell man, hell man, hell man, hell man, hell man. Bu ne lan? Tabii bak ya, <laughs> tavuk. Tavuk ben çok seviyorum. Şöyle bir tane tavuk koyak da içine. Ana bir tane içine binmiş. Bak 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 bak. Abi ben kameramı kapatacağım ya. Kamerasız daha güzel. Aşağı düşüyorum. Buraya geldim. Kanala abone ol. Lütfen abone olun. Arkadaşlar. Lütfen abone olun. Beni seviyorsanız. Bye bye.